CarrefourSA'dan Özgür Şef'le 10 liraya aile boyu lezzet.
Bugün falafel yani nohut köftesi yapacağız. Malzemelerimiz nohut, birazcık un, galeta unu, maydanoz, kimyon ve soğan. Nohutumuzu robota koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı kimyon ve ince kıyılmış maydanoz, tuz, bir parça zeytinyağı, azıcık. Sonra robotta çekiyoruz. Daha sonra ince kıydığımız soğanları da içerisine ilave edeceğiz. Soğanları ince kıyacağız. İnce kıyılmış soğanlar da içerisine. Şimdi yaptığımız harcı bir karıştırma kabına koyup köfte haline getireceğiz. Nohuttan yaptığımız hamuru yoğuruyoruz ve bundan ufak yuvarlak köfteler çıkartacağız. Önce bir karıştırma kabının içerisine bir yumurta kıracağım. Sonra bunu çırpacağız. Önce unun içerisine köftemizi attık. Sonra yumurtanın içerisine attık. Oradan da galeta unun içerisine atıp önceden kızdırdığım yağın içerisine atıyorum. Un, yumurta, galeta unu. Köftelerimiz kızardıktan sonra servis tabağına alıyoruz. İsterseniz yanında naneli yoğurtla veyahut da yanında bir parça lavaşla servis ediyoruz. Afiyet olsun.
Hesaplı lezzetler ve yeni tarifler için bizi takip etmeye devam edin.